İsra altmışta lanetlenmiş ağaç ile beraber anılan peygambere gösterilen ve insan için fitne olduğu belirtilen rüyadan kasıt nedir? İsra suresinin birinci ayetindeki bahsedilen İsra ve Miraç hadisesi. Yani bu hadiseyi künhüne vakıf olarak anlamaya çalışmanız problem çıkarır. Yani aklınız, fikriniz yetmez. Ayrıntılarıyla kavramaya kalkarsanız ne yaparsınız? Bu sefer yorum yapmaya başlar, spekülasyon yapmaya başlarsınız. Daha sahabe döneminde başlayan bu spekülasyonların Müslümanları nasıl birbirine düşürdüğüne tarih şahittir. Benim Üç Muhammed'de de koca bir bölüm var. Okuyun sahabenin birbiriyle polemiğini bu konuda. Onun içinde fitne kılınmıştır. Hem efendim lanetli ağaç hem de rüya altmışıncı ayette ve eraynâke rüya deniliyor ya, işte sana gösterdiğimiz rüya aslında o rüya bizim bildiğimiz manada rüya değil, rü'yet yani görüntü, yani Resulullah'a açılan perde, o neyse mahiyetini bilmiyoruz. İsra ve Miraç hadisesi odur.